Alper Bey'in Yamaha XMAX 400 motoruna ayarlı Amerikan Park, uzun farına destek 16'lı Power LED, ikili 7 modlu uzun ve selektörde çalışma özellikli sis farı ve yandan görünürlüğü arttırıcı turuncu led reflektör uygulamamız var. Sol sinyal verelim. Reflektörlerimiz sinyallere entegre. Sağ sinyal verelim. Dörtlü. Evet, selektör yapalım. Selektörde 16'lı power ledimiz ve sislerimiz devrede. Sislerimizi açalım. Evet. Mod değiştirelim. XMAX 400'de el freni olduğu için direksiyon kutusuna montajını yaptık sislerimizin. Marin tipi ışıklı buton takımımız modları gösterme özelliğine sahip.